Yani bizim uçaktan inmemizle inmememiz arasındaki fark bu. Murat Hoca'yı tanıyorsun. Başlarına bu geldi. 3 tane çocukları vardı. Ne olacak şimdi? Tanımadığın insanların 3 tane çocuğu, 2 tane çocuğu, bir tane çocuğu aşağıda. Kimilerinin çocukları yukarıda, kabinde, anaları babaları aşağıda. Hı? Yani diyorum ya, benim çocuklarım da bağımsız uçuyorlar. UM uçuyorlardı, ikisi büyüdü artık kendi başlarına uçuyorlar. Aşağıda beklerken gelene kadar sen Flight Radar 24 açmış bir babanın elinde uçağın sürekli olarak sinyalini takip ediyor olması ne demek biliyor musun?